Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Öbür videomda dedim ki lokma yapıyoruz.
Makarna daha rahat oluyor.
Yani yapıyoruz değil. Kaynannem ve eltim yapıyorlar ama ben yapmıyorum. Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Siz yapacaksınız, ben yiyeceğim.
Ben vallahi
Ben eskiden bunu bir kere yaptım ve çok zorlandım.
Efendim.
Ama en sonunda çok lezzetli oldu ama.
Aynı aynı. Tadı çok güzel.
Yani bir kere
Tadı çok güzel. Bir ye, bir ısır.
bir deneyeyim yine bunu yani. Elim iyileşirse yapacağım. Çünkü iki, iki el lazım bunu yapmak için yani.
Şimdi açayım tekrar. Ha şimdi hızlı.
Çok güzel duruyor.
Aa, onu çiğniyor bir lokma. Aşkım. Bence çok güzel olmuş.
Efendim.
Bence de. Çok güzel oldu herhalde.
Birlikte.
Siz hep kavga yapıyorsunuz. Neden? Bunu da paylaşacağım böyle YouTube'a. Görsünler bak.
Arkadaşlar abone olun bize.
Buna bak arkadaki.
Ha? Ah.
Seninki tarçınlı mı? Ta tarçınlı.
Hı hı. Mi? Çatal getireyim mi?
Aa, koku çok güzel geldi tarçının kokusu.
Başka tabak mı? Başka tabak mı?
Ben de öyle yiyeceğim.
Melanie bir şey diyor, söyler misin kızım?
Günaydın. Şu an eve geldim. Biraz önce arabam e, sanayide bıraktım. E, dün motorun lambası yanmaya başladı. E, şey böyle bir şey dedi yani motorda küçük bir yani motorda sıkıntı var. E, onu ya bakım yapacaksın. Zaten hemen hissettim böyle sürerken böyle çıt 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 bir şey geliyor ya. Bir, iki, üç yaparken. İnşallah büyük bir problem yok. Ama bugün ne yapıyorum? Bugün oruçluyum. Ee, üç aylar başlıyorlar. Ve yani dedim ki bir deneyeyim. Ya zaten denemeye gerek yok. Ben zaten şey Ramazan'da oruç tutuyorum ama ilk defa böyle arada sırada günler var ya, ilk defa bunu yapıyorum. Yani onu hiç yapmadım daha. O yüzden bugün oruçluyum. Ee, ya bakalım. Herhalde çok rahat olacak. <laughs> Çünkü burası saat altı gibi herhalde yemek yiyeceğiz. Yani ben Hollanda'da tuttum oruçlarım. Ve bazen ya en son günlerde sekiz şey yok daha dokuza kadar falan e, iftar geliyordu yani. O zordu ama burası rahat olacak. Tamam, şöyle battaniyenin altında oturuyorum. Bugün evimiz çok soğuk. Klima da açtım ama Bilmiyorum, üşüyorum hep. Ben e, size gerçek bir şey e, anlatmak istedim. Kameramı böyle koyayım. Tamam, kameramı koydum. E, ben sizinle bir şey yani paylaşmak istedim. Hmm, biraz düşündüm bu konu yani paylaşayım mı yoksa paylaşmayalım ama bence gerçek olmaya daha güzel bir şey. Ee, biz bazen İslam konuda bir şey paylaşıyoruz. Mesela birkaç video önce kızlarım böyle tesettürle evde geziyorlardı. Bir kere bir short video paylaştık. Ee, geçen sene iki bin yirmi üçteki Ramazan ayında çektik onu. Onu üç buçuk milyon kere izlediler. Yani genelde tabii ki güzel yorumlar geldi ama aynı zamanda garip yorum geliyor. Çocuklarınızı neden kapatıyorsunuz? Çocuklarınızı neden böyle zorlatıyorsunuz? Biz kızlarımıza kapatmıyoruz. Ben zaten iyi bir örnek değilim. Ben de kapalı değilim yani görebiliyorsunuz. Ama Ramazan ayında iki bin yirmi üçte kendimize böyle bir tesettür aldık namaz kılmak için. Ve bazen kızlarım onu evde giymek istiyorlar yani. Ben ne yapacağım? Ben hayır giymeyi falan mı diyeceğim yani? Ben zorlatmıyorum. Gerçekten gerek yok. Dediğim gibi ben iyi bir örnek değilim. Ben kapalı değilim. Ee, ama benim kızım yani onu takmak, giymek isterse giysin yani. Tabii ki böyle dışarı çıkmıyor ki. Ee, biz böyle e, merkezde gezmiyoruz ki ama babaanneye gidince din kültürün e, ödevi var diye neden giymez yani? Seviyor, <laughs> mutlu oluyor, ne yapacağız? Yani yirmi dakika sonra yine bir TikTok video çekmeye çalışıyor böyle e, açık kıyafetle giyerken. Bunlar çocuk ya, bırak yani, bence bırakın ama dediğim gibi genelde çok güzel yorumlar geldi. Yani nasıl diyeyim, ben şaşırdım yani Müslümanın ağzından gelen yorumlardan. Ee, çocuklarınızı neden böyle takıyorsunuz falan <laughs> derken. Neyse. Her neyse, biz tabii ki çocuklarımıza zorlatmıyoruz. Ama ben başka bir şey konuşmak istedim. Biraz önce söyledim. iki bin yirmi üçte namaz kılmak için böyle kıyafet falan aldık. E, tabii ki yani namaz kılmak istersen başka bir şey de giyebilirsin böyle bol bol kıyafet ve e, başörtü ama böyle bir tesettür aldık. Ama size gerçek söyleyeyim. Ben mesela çok doğru bir şey yapmıyorum. Ben namaz kılmayı biliyorum. Ee, birkaç tane sure biliyorum. El Fatiha biliyorum, Subhaneke biliyorum. Ettehiyyatü Ee, biliyorum Kevser, Kulhu Vallahu Evet, öyle şeyler biliyorum. Yani namaz kılmak için lazım suraları ve duaların var kafamda. Ama ben tembel birisiyim. Yani ben kendimle savaştayım, öyle diyelim. Ben gerçekten çok kılmak istiyorum. Ama hep başka bir şey buluyorum yani bir nasıl diyeyim, ay abdest alırken saçım ıslanıyor, makyajımı da sürmem ama bak görebiliyorsunuz benim videolarımda <laughs> genelde makyajım zaten sürmüyorum yani benim için çok kolay olurdu o yüzden ama yani kendimle savaştayım gerçekten. Bu kadar yani, böyle söyleyeyim. Ben Mayıs iki bin on birde Müslüman oldum. Ama şimdiye kadar çok yani her şey doğru yapmadım. Ve bunun için üzülüyorum. Ama ben bundan sonra daha iyi bir şey yapmak istiyorum. Mesela yani şu an dünyada çok Müslüman e, oluyor. E, Palestin'in konudan yani Instagram'da görebilirsiniz. Çok çok Müslümanlar oluyor. Bir de ben bir tane kız takip ediyorum. Çok tatlı bir kız. Ee, ilk Hristiyandı ama şu an Müslüman oldu. Ve ilk haftalarda hemen beş kere namaz kılmaya başladı. Yani çok güzel şeyler yapıyor. Ondan sonra ben utandım. Ben utandım yani. Bu kıza bakarken. Ben, ben bunu neden yapmıyorum? Kendime sordum. Zamanım var. Yani her şey biliyorum zaten. Ben böyle namaz kılarım. Biliyorum. Ama yine tembelim. Bir de onun için çok utanıyorum. Neden paylaşmak istedim bilmiyorum ama. Ben bundan sonra inşallah daha güzel şeyler yapacağım. Ben e, bugün oruçluyum ve bugün namaz kıldım. Ve güzel hissettim gerçekten. Garip ya. Ve belki şimdi çok kötü yorumlar yazacaksınız. <laughs> Sen nasıl bir şeysin, nasıl bir Müslümansın, nasıl böyle yaptın, nasıl şöyle yaptın ama yani insanım. <laughs> Böyle diyeyim, insanım. Ee, bir de daha güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Bakalım inşallah daha iyi yaparım bundan sonra. Gerçekten. Çünkü çok istiyorum. Ay çok konuştum. Bak kendimden şey yoruldum valla. Çok konuştum. Kaç dakika konuşuyorum ben. Üf. Nasıl okulda? Güzel miydi? Hı? Boyadın mı? Dans ettin mi? Gerçekten mi? Göster. Göster bakayım. Böyle koy. Göster. Dans. Bakayım. Bir.
Wow, wat een goed dansje. Çok güzel dans etti. Başka var mı? <laughs> Yerim seni. Şu an evdeyim ve güzel bir brownie yapacağım. Ve burada kabak tatlısı. Uh, çok sıcak. Kabak tatlısı yapıyorum. Ama bu en favori bir şey yani. Bu çok güzel olacak. Ve size tarifi vermeyi unuttum ama bu çok kolay bir şey. Ben size yine yazayım burada. Siz de yaparsınız. Çok güzel olur. Toplam üç tane yumurta kullandım ama aynı zamanda karıştırmadım. Hepsini sıra sıra attım ve karıştırdım. Şimdi otuz gram kakao pudrası koydum. Ve azıcık tuz, çok az. Ve yetmiş beş gram un böyle mikserle değil, spatula karıştıracağım. Benim e, kare camlı borcam yok. O yüzden bu küçük yuvarlak kek kabı içinde e, ya pişireceğim. Ve yağlı kağıdımda biraz, bak görebilirsiniz, yağ sürdüm. Şimdi bunu içine koyacağım. Bak ne güzel oldu bak. Sakız gibi. Ne güzel. Ve şu an yüz yetmiş beş dereceye fırına koyuyoruz. Bu brownie belki olmadı. Belki fazla bıraktım ee, şey fırına. Fazla pişirdim herhalde. Bir bakalım. Keseyim. Aa, oldu ya. Yok, oldu herhalde. Şimdi tadına bakalım. <laughs> Yani iftara kadar bekleyelim, ondan sonra tadına bakacağım. Başım gerçekten çok kötü acıyor bugün. Çok yani. Ah, hiç güzel değil. Ama neyse, bir saat kaldı. Yani bir saat daha değil bile yani. elli beş dakika falan kaldı. Ee, kolay bir yemek yapıyorum yine. Yani ne var? Domatesli bulgur pilav yapıyorum. Şöyle. Pişiriyor. Ah, ama gerçekten karnım aç. Yani yalan söyleyemem. Karnım aç ve başım çok kötü ağrıyor. Az kaldı. Ezan okundu. Bak ben hemen yemeğe başladım. Vlog bile çekmeyi unuttum. O kadar başım ağrıyor. Hı. İlk defa bu kadar kötü ya.
Günaydın. Ben şu an eltimi bekliyorum. Ee, biz birlikte bir yerde bir kahve içeceğiz. Herhalde Kale içiye gidiyoruz Antalya'da. Ee, orada güzel bir yani kahve içeriz, biraz konuşuruz. Biz bunu hiç yapmadık yani böyle birlikte. Güzel oluyor bence. Yani biz biz gerçekten iyi anlaşıyoruz. Öbür videoda e, yorum bıraktınız, iyi anlaşıyorsunuz ama gerçek yani biz şanslı olduk <laughs> diyelim. E, çünkü bizim sıkıntımız yok yani, çok iyi anlaşıyoruz. Güzel oldu çünkü yani herkes de bunu yok. Allah Allah, hadi al şunu.
Mam, babaanne is nog aan het slapen. Iedereen is daar nog aan het Dede is ook aan het slapen.
Dede nerede? Sen ama güzel ya- şey...
Melike is daar.
Tamam sen otur ama bir şey yaramazlık yapma. Miraç okula gitmedi bugün. Ee, bugün deneme sınav var. Ve Miraç için bu sınav biraz zor oluyor. Ee, yani size anlatmadım daha ama Miraç üçüncü sınıfa gidiyor. Ama onu çok zor oldu diye onun öğretmen ona ikinci sınıftan böyle ödevler veriyor. Ee, bize güzel oldu yani, güzel bir öğretmen. O yüzden Miraç bugün okula gitmeyecek ve kaynannem ona e, bakacak yani bu sabah. Öyle oldu. Geliyor mu? Geliyor bak, geliyor hanımefendi, geliyor. Geliyor mu? Geliyor, geliyor.
Melanie.
Geliyor. Efendim, bir şey mi oldu?
Yok yok şey. Miraç. Ee, uyuyorlar yani.
Evet, tamam.
Ha tamam, sorun yok. Tamam. Vlog.
Ay. <coughs> Bu başka arabamız. Benimki garajda.
Aa bu başka mı?
Sen fark etmedin mi? Bu çok küçük.
Hayır.
Ay. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Hadi gidelim.
Neydi?
Şey. Kale içinde.
Ha, onu şey açmam lazım. Dur.
Şu an saat dokuz buçuk. Ben sizinle bir şey paylaşacağım. Birkaç hafta önce Cihat Hollanda'da iyot tedavisi aldı. Üçüncü iyot tedavisi. Belki o video izlediniz. Ve iyot tedaviden bir hafta sonra filmi çektiler. Bugün Cihat o sonuçları aldı. Zaten birkaç gün önce Cihat'ın randevu vardı ama Cihat yanlış anladı. Yani telefon randevusu olacak zannetti. Bugün yine aradılar ve doktor dedi ki ben keşke seninle yüze yüz konuşacaktım. Ee, sonuçlar çok iyi değil. Ee, nasıl diyeyim, daha hiçbir şey bilmiyoruz. Öyle ilk öyle diyelim. Ama doktorlar belki kanser başka bir yere e, gitti diye zannediyorlar. Hmm. Çünkü Cihat'ın kan testleri hep yani yüksek çıkıyor. E, filmi de fazla bir şey görmediler. E, o yüzden şey diyorlar. Belki iyot için immün olmuş, yani ne demek? Bazen ilaç alırken ilaç artık çalışmıyor ya, öyle düşün yani. Belki Cihat'ın vücudu artık onu böyle alış, almıyor yani.
İyi bebek.
Ee, demek ki şimdi P E T, P E T scan'e girmesi lazım. Ben rahatsız hissediyorum. Ee, yani ne diyeyim? Ben korkuyorum bir şey var diye. Öyle diyelim. Cihat çok şey bir adam böyle. Tamam. Bakarız. Allah sağlık versin. Bir şey yok falan. Cihat öyle konuşuyor ama ben böyle konuşamam. Tabii ki Allah sağlık versin diyebilirim. Tabii ki ama ya yanlış anlamayın ama ben rahat değilim. Kötü bir şey çıkacak için korkuyorum ben. Çünkü doktor öyle dedi, biz güvenmiyoruz yani. Belki senin vücudun içinde başka bir yerde kanser var diyorlar. Neyse, onu sizinle paylaşmak istedik. Ben bunu Cihat'la konuştum zaten.
Cihat bugün iş için Alanya'ya gitti. Ee, ve işini yani bitirmedi diye Alanya'da kalıyor bir otelde. Şimdi de onun için çok üzüldüm. Çünkü işini bitirmek istiyor. Ama böyle kötü haberler çıkarsa tabii ki birlikte olmak istiyoruz yani. Yani ben isterdim. Yani. Bakalım ne olacak yani. Lütfen bize bol bol dua edin. Yani seviniriz. Ve inşallah kötü bir şey çıkmayacak. Yani haberimiz varsa tabii ki sizinle paylaşırız yine. Ay, şu an bilmiyorum yani ne olacak. Benim moralim yine biraz bozdu yani.
Bakın.
Yani size güzel vlogları çekmek ist...
Bakın.
Efendim. Size güzel vlogları çekmek istiyorum. Ee, yani onu tabii ki yapmaya çalışacağım. Zaten çocuklarım haberi yok. Söylemeyeceğiz yani. Daha yüzde yüz bir şey bilmesek. Onlarla birlikte tabii ki nasıl diyeyim? Onlar yanında üzülmüyorum. Hep gülmeye çalışıyorum. Hep mutlu olmaya çalışıyorum çünkü onlar bir şey hissetmesinler yani. Öyle düşünüyorum. Bugün kaynannemdeydik ve kaynannem çok üzüldü tabii ki. Ağladı. Ee, Aleyna dedi ki bu çocuk yani çocukla böyle. Dedi ki Aleyna, he, şey oruç tuttu ya herhalde baş ağrısı çok var o yüzden üzülüyor değil mi anne? Öyle dedi ya. Keşke bu yüzden üzüldük yani keşke. Ama maalesef korkuyoruz. Neyse Allah sağlık versin İnşallah kötü bir şey çıkmayacak. Dua edin lütfen.